Gözlüklerinizden mi kurtulmak istiyorsunuz ya da lens kullanıyorsunuz artık sıkıldım takmak istemiyorum mu diyorsunuz? Şimdi bu haber sizler için sevgili izleyiciler. Hiç dokunmadan No Touch lazer yöntemiyle sadece dakikalar içinde gözlüklerinizden ve lenslerinizden kurtulabilirsiniz. Göz hastalıkları uzmanımız operatör doktor Sadi Sızmaz bizler için anlatıyor.
Gözleri bozuk olanlar bilirler. Gözlük ve lens kullanmak büyük çile olabiliyor. Yeni bir yöntem sayesinde göze dokunmadan ışıkla gözlüklerden kurtulmak artık mümkün.
Merhaba sevgili izleyiciler, gözlüklerden kurtulabilir miyiz? Bunun haberini yapıyoruz şu anda. Çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Sadi Sızmaz yanımızda. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam No Touch lazer duyduk. Nasıl bir operasyon? Özetle anlatır mısınız?
No Touch lazer veya temassız lazer diyeceğimiz yöntem gözlük veya kontak lensten kurtulmak isteyenler için farklı alternatif bir lazer yöntemi. Zira kornea dediğimiz bu gözün en dışındaki saatin camı gibi olan veya bizim gözün çatısı dediğimiz tabakada herhangi bir çizik yapmadan, kesi yapmadan, vakum uygulamadan, içeriden bir doku çıkarmadan veya en dış tabakayı alkolle eritmeden ve kazımadan yapılan bir işlem.
Bir dakikadan kısa sürede diyor hocamız gözlüklerden kurtulmak mümkün. Peki acı hissediyor mu hastalar?
Acı hissetmez çünkü demin söylediğim gibi hiçbir işlem yapılmayacak. Kaldı ki yine de her türlü damlayla bir uyuşturma yapıldığında hastanın bir acı hissetmesi söz konusu değil.
Bir gözüm 30 saniye, ikinci gözüm 30 saniye dediklerinde evet bu tamamıyla ön bilgi ama biraz daha korkutucu olabilir gibi düşündüm. İçeri girdiğimde gerçekten aynı sürelerde operasyon oldu.
No Touch lazer yöntemi, lazer ameliyatlarında gelinen son nokta. 25-30 saniyede sadece ışığa bakarak göze hiç dokunmadan net bir görüşe sahip olunabiliyor.
1 numaranın altında ve 12 numaranın üstünde olmamak kaydıyla kişi 18 yaşını doldurmuşsa, numaranın ilerlemesi durmuşsa miyop, hipermetrop ve astigmatta gönül rahatlığıyla uygulanabiliyor.
Peki mesela daha önce katarakt ameliyatı yapmış ama hala gözünde bozukluk var hastanın. O hastalara da uygulanabilir mi?
O hastalar da bu işlem için uygun. Çünkü katarakt ameliyatı yapılmış gözde iyi kötü önceden bir göze giriş yapılmış oluyor. Dolayısıyla bu gözlerde ilave bir basınç uygulama, kesime işlemleri biraz daha erken dönemde riskli olabilir. Ama bu no touch o konuda da çok daha emniyetli. Bir vesileyle ameliyat sırasında sonrasında göz sıfırlanamamışsa ki bunun yanı sıra özellikle kornea nakli geçirmiş hastalarda da ki illaki bir nakil doku olduğu için bir kırma kusuru ortaya çıkacaktır. Onlarda bile bu yöntem gönül rahatlığıyla uygulanabilir.
Araba kullanmakta çok zorlanıyordum. Sinemaya gittiğimde ekranın tamamını görmekte zorlanıyordum.
Telefonumu, cep telefonumu, bilgisayarımı kullanırken çok zorlanıyordum. Çünkü yaşarma, batma, gün içerisinde bunların hepsini yapmak için, çünkü bütün gününüzün içerisinde hepsi var. Telefonunuzu kullanıyorsunuz, bilgisayarınızı kullanıyorsunuz, aracınızı kullanıyorsunuz. Ayrı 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 hepsi çok zor ama bütün gününüzün hepsinin içerisinde olduğu için çok daha zor bir gün geçiriyorsunuz. Yani eskiden öyleymişim en azından diyebilirim.
Göz hastalıkları uzmanı operatör Dr. Sadi Sızmaz, No Touch lazerin yani dokunmadan yapılan lazer tedavisi sayesinde hastaların hemen sosyal yaşamlarına dönebildiğini söylüyor.
Dördüncü günden sonra yeterli bir görmeye kavuşacaktır ki normal aktif hayatına da çok rahatlıkla dönebilecektir. Araba kullanma gibi, hatta spor yapma gibi ki bunun bir avantajı da kesi olmadığı için kişi çok daha erken aktif spor yaşamına dönebiliyor. Hatta temas sporu, yüzme sporu gibi yani su sporlarını bile gönül rahatlığıyla yapabilir.
Gözlüklerden tamamen kurtulabiliyorlar.
Tamamen kurtulabilir. Ki burada bizim amacımız kişi gözlükle veya lensle ne görüyorsa gözlüksüz veya lenssiz onu görmesini sağlamak oluyor.
Numaralar sıfırlanıyor mu hocam?
Sıfır hedefi yakalanabilir. Ancak demin söylediğim gibi buradaki amaç asıl kişinin gözlükle gördüğünü gözlüksüz görmeyi sağlamak.
Ameliyatta tek şart hastanın 18 yaşını geçmiş olması. Üstelik yıllar geçse bile numaralar geri gelmiyor.
18 yaşını geçmiş, numarasının ilerlemesi durmuş, miyopi hipermetropi astigmatı olan, hatta korneası normalden daha ince olan, göz kuruluğu bir miktar olan kişilere bile yapılabiliyor.
Diyelim ki No Touch lazer yöntemini yaptırdık, gözlerimiz sıfırlandı. Hastalık tekrar geri gelebilir mi ilerleyen dönemde?
Başlangıçta sıfır hedefi yakalanmışsa ve kişinin gözünün ilerlemesi durmuşsa tekrardan bozulması söz konusu olmayacaktır.
Ameliyat olalı 1,5 ay oldu ve çok net görüyorum. Her şey çok daha keyifli. Sinemaya gitmek keyifli, araba kullanırken endişeleriniz yok, aman iyi görebiliyor muyum acaba diye. Kitap okurken keyifli. Yani en önemli duyu aslında göz.